Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Urfa'nın meşhur sarı pilavını yapıyoruz. Kimi zerde pilavı diyor, kimi sarı pilav diyor. İsmine ne denilirse denilsin efsane bir pilav. Davet sofralarınızda tarif istenilecek hem görüntüsüyle şıklık yaratacak hem de lezzetiyle kendinden söz ettirecek harika bir pilav yapıyoruz. Evet, tarifimize geçelim. dört yüz gram kuşbaşı doğradığım eti düdüklü tencereme aldım. Üzerine tuz ilave edip iki üç parmak geçecek kadar su ilave ediyorum ve kapağını kapatıp kısık ateşte bir saat pişiriyorum. bir saat pişir, yani eti ne kadar iyi pişirirseniz hem lezzetini daha güzel suya verecektir hem de etiniz lokum gibi olacaktır. Bu önemli bir püf nokta. Bir buçuk tatlı kaşığı safranı bardağıma aldım. Üzerine sıcak su ilave ettim. İsterseniz geceden soğuk suyla bekletebilirsiniz. İsterseniz de sıcak suyla en az iki saat e, safranı suda bekletmemiz gerekiyor ki iyice e, hem rengini hem tadını suya bıraksın. Etimizin pişmesine yakın pilavı hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını, yarım tatlı kaşığı sade yağ tavama aldım. Pardon, tencereme aldım. Bir su bardağı kabuğu soyulmuş badem ilave ettim. Ee, bademim var ama kabuklu diyorsanız bademi sıcak suya koyun, bekletin ve o şekilde badem kabukları kolayca soyulacaktır. Bademlerin kabuğunu soyup e, benim yaptığım gibi tavaya alıp hafif rengi değişene kadar sürekli karıştıra karıştıra kızartıyoruz, kavuruyoruz bademleri. Hafif rengi değişen bademlerin üzerine iyice yıkadığım, suyunu süzdüğüm iki su bardağı baldo pirinci ekliyorum. E, bademi çok fazla kavurmuyorum çünkü pirinçle de kavrulacağı için rengi çok fazla değişsin istemiyorum. Siz bir tık daha da kavurabilirsiniz isterseniz, böyle içinde daha belirgin olsun istiyorsanız biraz daha kavurup rengini değiştirebilirsiniz. Birazcık tuz da ilave edip iyice pirinçler kavrulup tane tane dökülene kadar kavuruyoruz. Yarım çay bardağı kuş üzümü ilave edip karıştırıyorum. İsterseniz, yani sevmiyorsanız kuş üzümü ilave etmeyebilirsiniz ama orijinalinde kuş üzümü var tabii ki. Çay kaşığın ucuyla karabiber, tarçın ve zerdeçal ekleyip tekrar karıştırıyorum. Zerdeçal hem güzel bir tat veriyor hem de hafif, yani az kullanıyorum, çok kullanmıyorum. Çok kullanırsanız rengini tam sarı yapar ama hafif renge de destek vermiş oluyor.
Üzerine bir parmak geçecek kadar et suyu ilave ediyorum. Su miktarını veremiyorum çünkü pirinçten pirince farklılık gösteriyor. Bazı pirinçler fazla su alıyor, bazı pirinçler de az su alıyor diye e, su miktarını paylaşamıyorum sizinle. Ama birazdan püf noktaları sizinle paylaşacağım. Öncesinde safranımızı iyice süzüyoruz ve kaşığın arka kısmıyla bastırarak hem renginin hem de tadının e, pilava geçmesini sağlamak için iyice kaşıkla bastırıyoruz.
Pilavın kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pilavınız ne kadar kısık ateşte uzun sürede pişerse o kadar tane tane ve lezzetli olur.
E, iyice suyunu çektikten sonra pilavınızın e, ucuna, yani kaşıkla ucundan alıp tadına bakın. Pirinçler pişmemişse çok az su ilavesi yapabilirsiniz ama asla karıştırmayın su ilavesi yaptığınızda bile. Su ilavesi yapın, altını tekrar kısık ateşte pişmeye bırakın. Suyunu iyice çektikten sonra tekrar tadına bakın. Pişmişse pilavınızı beş dakika en az demlemeye bırakın ki hem daha böyle tane tane oluyor hem de daha lezzetli oluyor pilav bu şekilde. Evet, pilavımız iyice dinlendi. Ben beş dakika değil yarım saat kadar dinlendirdim. Çünkü o sırada işlerim vardı. İşlerimi hallettim. Bakın gördüğünüz gibi pilavım tane tane oldu. Gerçekten böyle hem iyi pişmiş kıvamında, lezzeti çok güzel oluyor. Hem de tane tane dökülen, asla lapa olmayan harika bir pilav oluyor. Bütün püf noktalarına mutlaka dikkat ederek deneyin bu tarifi. Pilavımız hazır. Hemen etimizi hazırlıyoruz ki pilavla sıcak sıcak servis edebilelim. Yarım yemek kaşığı sade yağını tavama aldım. Yarım su bardağı kabuğu soyulmuş bademleri ilave ettim. Hafif rengi değişene kadar kavuruyorum. E, bu şekilde etle, kuru yemişleri etle kavurduğumuz zaman daha çıtır çıtır ve daha lezzetli oluyor. Orijinali bu şekilde ama isterseniz etini sade kavurup da ekleyebilirsiniz. Bütün bademleri, kuru yemişleri pilavla pişirebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilir, yani dediğim gibi de yapabilirsiniz. Ama etle kavurup kavurunca çıtır çıtır olunca daha güzel oluyor. Ben orijinalini yapmak için pilava da karıştırdım. Normalde pilava karıştırmadan etle kavurup çıtır çıtır pilavın üzerine ilave ediyorum. Hafif kavrulan bademlere yarım çay bardağı Urfa fıstığı ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Hafif rengi değişen badem ve fıstıklarımızın üzerine çay kaşığının ucuyla tarçın ve karabiber ekliyorum. Çok fazla kavurmuyorum çünkü etlerle de kavrulacağı için hafif rengi değiştikten sonra üzerine etlerini ilave ediyorum. Bu arada ben etleri biraz fazla, yani biraz büyük doğramışım. Bir tık daha küçük doğrasaydım daha güzel olurdu. Aklınızda olsun, yaparsanız bir tık daha küçük doğrayın. Hafif etleri de iyice kavurduktan sonra artık pilavla servis edebiliriz.
Yemeğimiz hazır. Pilavımızı servis tabağına alıyoruz. Gördüğünüz gibi tabağa alırken bile tane tane dökülüyor. Pilav çok lezzetli görünüyor bu şekilde de zaten. Üzerine hemen etleri ilave ediyoruz. Hem görüntü olarak çok şık, davet sofralarınızda kendini gösterecek efsane bir e, pilav görüntüsü, pile, yemek görüntüsü, hem de tat olarak da herkesin sizden tarif isteyeceği harika bir pilav oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Beni Instagram, Twitter ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı yorum kısmına bırakıp beğeni butonuna tıklamayı da unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.